Sevgili arkadaşlar, resim köşesindeyiz ve yanımda kimler var acaba? Hemen isimlerinizi alacağım diyeceğim ama şu mikrofonu hemen uzatabilir miyiz? Mikrofonu hemen uzatalım. Yanımda kimler var? İsmimiz? İsmimiz?
Benim adım Zeynep.
Zeynep ve Helin. Peki Zeynep'ciğim, resim işleri çok güzel değil mi?
Evet öyle.
Okulda resim yapıyoruz. Çok yetenekliyiz bu konuda.
Hı hı.
Neler yaptık bu hafta? Bize neler getirdiniz? Paylaşmak ister misiniz izleyicilerimizle?
Tabii ki.
Şöyle ben size yardım edebilirim.
Şöyle göstereyim. Tamam.
Şöyle, evet.
Bu hafta aynı ebattaki resimleri ortadan ikiye bölüyoruz. Bunlar suratlar. Farklı suratları birleştirerek böyle komik ve eğlenceli suratlar elde ediyoruz.
Ama aynı büyüklükte olması gerekiyor değil mi?
Böylece güzel bir çalışma. Evet, aynı ebatta olmaları lazım.
Mesela bunlar kim? Şu artistleri ben tanıyor muyum?
Mesela şu Katy Perry, şu Shakira.
Ha. Bir dakika. Şurada Katy Perry ve burada Shakira mı var? Yani ki
Hayır, şurada Shakira var, şurada Katy Perry var.
ikisinin birleşimi şöyle mi?
Hı hı, öyle oluyor.
Şöyle bakın, şöyle yapayım. Evet. Bakın yarısı siyah, yarısı şöyle yaparsam. Yarısı siyah, yarısı sarışın bir yüz görüyorsunuz. Bu tarafta ise iki yüz ama biri erkek, biri kadın. Onlar kim?
Sanırım onları tanımıyorum.
Evet, ama iki farklı yüzü birleştirmişsin.
Hı hı.
Diğer küçük resimlerde de aynı kompozisyonlar var.
Evet.
Gerçekten ilginç bir çalışma. Seni tebrik ediyorum.
Ve çok eğlenceli. Teşekkür ederim.
Evet, çok eğlenceli. Evet sevgili çocuklar, siz de buna benzer çalışmalar yapabilirsiniz evinizde. Peki, sizinle hemen konuşalım. Siz, bu çok güzel bir şey ya. Bu nedir böyle getirmişiz? Çok merak ettim. Şöyle bir gösterebilir miyiz? Heh, bakar mısınız? Bunlar nedir acaba? Ve bu elimde tuttuğum şey nedir? Gerçekten çok merak ediyorum. Arkadaşımız bize şimdi anlatacak. Evet, seni dinliyoruz.
Ben bunu zımbalar yardımıyla böyle pet bardaklar ve
Heh. Bunlar nedir? Önce plastik bardakları
zımbalar yardımıyla birleştirerek böyle oval bir hem süs hem de avize olarak kullanılacak bir.
kullanabiliriz. Harika. Evet, işte gördünüz, evde kullandığınız pet bardakları ne yapıyorsunuz? Atmıyorsunuz. Zımbalarla birleştiriyorsunuz. Eğer çok yakından gösterebilme imkanımız var mı? Bakın şu bardakların birbiriyle birleşme yerini görmek istiyorum. Bakın zımbalarla birleştirilmiş ve bir geometrik şekil ortaya çıkmış böylece.
Bunu da hem süs olarak hem de daha farklı araçlar da kullanarak bir avize olarak da kullanabiliriz.
Avize olarak.
Çok teşekkür ediyorum. Bu haftaki resim ve el işi masamız gerçekten çok süslüydü. Arkadaşlarımız bize yardımcı oldular. Tabii bu masayı isterseniz müzikle de süsleyebiliriz. Ne dersiniz? Süsleyelim. O zaman Fevzi Çakmak Ortaokulu'na tekrar gidiyoruz ve müzik korosu bize bir türkü seslendirsin.
Evet.
Ne dersiniz? Peki, alkışlarımız onlar için. Hadi bakalım.
Siyah saçım dolan dolan, boynunda kurbanın olan. Eğer başka yar seversen bu ellerden nasıl duram? Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuran, ölüm gitmez sorma. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuran, ölüm gitmez sorma. Selvi boylum salında gel, bir bakışın ömre bedel. İkimizi ayırdılar, kör olası zalim kader. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuran, ölüm gitmez sorma. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuran, ölüm gitmez sorma.